Merhaba arkadaşlar. Bugün kargomuz geldi. Bakalım kargomuzdan ne çıkacak Alparslan? Heyecanlı mısın? Otur bakalım.
Ama yıkayacağım bu ben.
Bilmem kimin acaba?
Yemeği.
Aç bakalım. Aç aç aç, kargoyu aç hadi. Açamıyor musun? Dur ben açayım hemen. Alparslan ne çıktı? Hulk çıktı kargodan. Alparslan çok heyecanlı. Alparslan beğendin mi? Alparslan çok Hulk istiyordu değil mi oğlum? Çok heyecanlandı. Çok beğendi. Evet, şimdi biz Hulk'u açmaya çalışıyoruz. Aç bakalım oğlum, nereden açılıyor? Bak bakalım. Bence şuradan açılıyor. Evet, açıyoruz. Alparslan çok heyecanlı. <laughs>
Arkaya bak. Arkaya. Arkaya var.
Evet, arkada Hulk var değil mi?
Anne var. Anne. Anne var.
Tut bakalım kutusunu. Tut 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 tut. Tut alttan tut. Aşağıdan tut, aşağıdan. Şu aşağıyı tut. Ha. Aşağıyı tut, çekeyim ben. Oy. Tut. Bak buradan tut. Heh. Tut oradan çek. Çıkmıyor. Hayır bak. Şurayı tut böyle. Buradan tut. Tut oradan. Dur ben bunu açayım. Evet, biz Hulk'umuzu açtık ama basıyoruz. Sesi falan çıkmıyor. Herhalde ki pili yok. Buradan pil takılıyor ama buna saat pili gerekiyor galiba, küçük pil. O yüzden pilimizi aldıktan sonra deneyeceğiz değil mi Alparslan? Beğendin mi oğlum? Güzel mi Hulk'un? Alparslan çok istiyordu. Çok Hulk istiyor.
Şu aktarım düştü.
Evet. Hoşçakalın arkadaşlar.